Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel, gösterişli ve şık bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, modelimin yapımına başlıyorum. Zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Kuyumcu kafesi yapıyorum hanımlar. İpimi zürafaya düğümledim. Kuyumcu kafesi yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum hanımlar. İpimi zürafaya düğümleyerek kuyumcu kafesi yaptım. Modelime kuyumcu kafesleri yaparak başladım hanımlar. Evet hanımlar, üç adet kuyumcu kafesi yaptım. Şimdi zürafalar yaparak devam edeceğim. dört adet zürafa yaptım. Arada bir zürafa boşluk bırakıyorum. Evet hanımlar, arada bir zürafa boşluk bıraktım. Geniş bir zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Şöyle kenara çektim ipimi. Şimdi zürafanın tepesine pırpırlar yapacağım. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. altı adet pırpır yapacağım zürafanın tepesine hanımlar.
Evet hanımlar, altı adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Tekrar zürafalar yapacağım. dört adet zürafa yaptım. İpimi son zürafanın tepesine düğümlüyorum. Kuyumcu kafesleri yaparak modelimin ilk bölümüne devam ediyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimin ilk bölümü bu şekilde. Ben şimdi tamamlayıp motifi için sizlerle olacağım. Evet hanımlar, modelimin ilk bölümünü tamamladım. Şimdi motifimin yapımına başlıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. İkinci pırpıra da düğümleyerek bir adet zürafa yapıyorum. İpimi zürafanın tepesine düğümlüyorum hanımlar. İlk olarak bir adet pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım.
Bir adet zürafa yaptım hanımlar. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi başa alıyorum. İlk olarak pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, ipimi zürafaya düğümledim. Tekrar bir adet zürafa yaptım. İki adet zürafa yapıyorum. Evet hanımlar, hiç eksiltmeden iki zürafa üzeri motifimi yaparak devam ediyorum. Kenara bir adet pırpır yapıyorum. Sonrasında iki adet zürafa. Evet hanımlar, motifim bu şekilde. Hanımlar, çoğaltmadan son bir adet zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. Tepeye son pırpırları yaparak motifimi tamamlayacağım. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum.
Evet hanımlar, iki adet pırpır yaptım ve ilk motifimi tamamladım. Bu şekilde pırpırlı bir kanat yaptım. Hanımlar, ikinci motifimin yapımına başladım. Bugünkü modelimi çok seviyorum. Sizlerin de çok beğeneceğini düşünüyorum sonunda. Evet, ilk olarak pırpır yapıyorum. Şimdi iki adet zürafa yapacağım. Evet hanımlar, ben motiflerimin yapımını tamamlayıp modelimin son halini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Evet hanımlar, modelimin yapımını tamamladım. Gördüğünüz üzere çok şık ve gösterişli bir model. Bugün sizler için bu güzel modeli yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için güzel bir öneri olmuştur hanımlar. Bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse yazma haricinde en az dört yüz liradan yapardım. Ee, siz tabii ki el işçiliğinize göre fiyatı değiştirebilirsiniz hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.